Günaydın. Dün hafif artılarla bir kapanış yaptık. Gün içinde biraz satış geldi ama yeni rekorlar kırmayı sürdürüyoruz. S&P tarafında baktığımızda görüyorsunuz önceki tepenin net bir şekilde üzerine çıkmış durumda. Tabi burada biraz daha uzun vadeli baktığımızda şu haftalık grafik üzerinden baktığımızda da şurada ufak bir hedef diyebileceğimiz 2215 seviyeleri bulunuyor. O seviyenin üzerinde biraz daha momentum kazanacaktır. Dow endeksi açısından, daha doğrusu teorisi açısından şöyle bir göz atarsak eğer, şurada görüyorsunuz henüz yeni bir zirve yapılabilmiş değil. Transportation Ulaştırma Endeksine bakıyorum. Dow Jones tarafında baktığımızda yeni zirveler biliyorsunuz zaten bir süredir yapılıyor. Dolayısıyla ikisi arasında hafif bir uyumsuzluk var ama Dow Jones Ulaştırma Endeksinde yukarıya doğru yönelmesinden dolayı bu uyumsuzluğu şimdilik bir düşüş işareti olarak almıyorum. Aksine Ulaştırma Endeksinin toparlanacağını düşünüyorum. Ama asıl sorun şu Russell'da gördüğünüz muazzam yükseliş. Bunun temelini daha önce konuşmuştuk. Amerika'da olası bir ticaret savaşına yönelik hareket gelirse çok büyük bir ihtimalle iç piyasadaki şirketler, yani biraz daha KOBİ diyebileceğimiz ihracatı zayıf, içeriye çalışan şirketler bundan faydalanacak. Dolayısıyla çok sert bir yükseliş oldu. Bu şekilde bir yükselişinde genelde aynı sertlikte geri hareketini görürüz ama önümüzdeki günlerde yataya mı dönecek yoksa sert bir satış mı gelecek onu çok net bilemiyorum ama şu çok da sürdürülebilir bir yukarı hareket açısı değil. Dolayısıyla biraz tedirginim ama daha önce de devamlı söylediğim gibi düşüşler Amerikan endekslerince bence hala fırsattır. Yani shortlayayım aşağıdan alırımdan ziyade bir düzeltme geldiği zaman aşağı taraftan pozisyonlarımı arttırırım düşüncesindeyim. Gün biraz daha düne oranla yoğun olacak. Dayanıklı mal siparişleri özellikle büyümenin temposu açısından önemli. Yeni konut satışları ki dün gelen konut satışları da iyiydi. FOMC tutanakları tabii bu defa daha önceki kadar etkili olmayacaktır. Aralıkta ne olup biteceğini 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz ama seçimle ilgili, yani seçimde bir volatilite ortaya çıkarsa buna nasıl müdahale ederler veya etmeyi düşünüyorlar mıydı? Onu görmek açısından önemli olacak diye düşünüyorum. Dünkü konut satışlarını görüyorsunuz. Tabii ikinci el konut satışları sadece büyük ölçüde emlakçı komisyonları vesaire üzerinden GDP'ye girer. Dolayısıyla çok önemli değil ama gördüğünüz üzere 2007'den bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. Aslında Trump'ı bir kenara bırakıyorum. Tabii Trump'la beraber hisse piyasalarında çok kuvvetli bir yukarı hareket görüyoruz ama Trump öncesinde de pek çok göstergenin, ki bunda ücretler, istihdam da dahil olmak üzere zaten doğru yöne doğru gittiğini, kuvvetlendiğini görüyorduk. Dolayısıyla Trump'sız bir dördüncü çeyrekte de Amerika'da iyi bir toparlanma olabilir. Bu hafta tabii Thanksgiving, ardından da Kara Cuma, işte hafta sonları, pazartesi vesaire, Cyber Monday derken tüketicinin ne kadar aktif olduğunu göreceğiz. O açıdan bu haftanın sonu haftanın geneline oranla biraz daha önemli olabilir diye düşünüyorum. Asya tarafına hemen bir göz atalım. Asya tarafında Japonya kapalı, diğer piyasalarında artıda olduğunu görüyoruz. Paritelere geçmeden sabah paylaştığım 5 yıllıklar grafiğini tekrar açmak istiyorum. Burada 10 yıllıklarda hızlı bir yukarı olurken tabii bunlarda da benzer bir hareket oldu. Ama şurada görüyorsunuz 2013'ten bu yana tavan seviyesi diyebileceğimiz 1.85'ler civarında önemli bir direnç var. Dolayısıyla bunu ekrana ekledim çünkü şu seviyenin kırılması, yani 1.85'lerin kırılması burada 2.5'lara kadar yaşanacak bir hareketi tetikleyecektir. Dolayısıyla 10 yıllıklardan ziyade 5 yıllıklarda bir short fırsatı eğer 1.85 kırılırsa bulabiliriz diye düşünüyorum. Tabi burasını geçmesi çok kolay da olmayabilir. Dolayısıyla bir süre daha 1.85'i tetik seviye olarak görerek takip etmekte fayda var. Euro ile devam edelim. Euro tarafında tabii İtalya referandumu çok doğal olarak baskı kuruyor. Üzerinde bir süredir bu seviyelerde tutunması nedeniyle belki biraz daha yukarıya gidebiliriz ama buradaki görüşüm değişmiş değil. 1.0540'lara doğru şurada şöyle bir 3 dibi birleştirirsek aşağı yukarı 1.0580'ler civarında bir destek olduğunu görüyoruz. Bir de onun altında 1.05 30'lar civarında bir destek var. Geçtiğimiz günlerde daha uzun vadeli trendi de paylaştım. 1.02'lere doğru bir hareket olacak eğer 1.05'teki destek kırılırsa. Tabii burada son günlerdeki dengelenmede opsiyonlarında payını görüyoruz. Hafif bir toparlanma oldu. Şurada gördüğünüz üzere bu da bizi 1.06'lar civarında tutuyor. Ama özellikle spread'in çok net bir şekilde ki İtalyan tahvillerinden kaçış, Alman tahvillerine giriş olduğu için biraz da böyle bir resim var. Çok net bir şekilde kırılmış olması. Hatta şunun üzerine isterseniz Euro'yu da atıp bir bakalım.
Görüyorsunuz büyük ölçüde zaten beraber hareket ediyor ve bu net kırılma nedeniyle Euro üzerindeki baskı devam edecektir diye düşünüyorum. Çin tarafında enteresan demesek de önemli diyebileceğimiz hareketler var. Görüyorsunuz 6.90'ın hemen altındayız ama Yuan tarafında offshore tarafına baktığımızda 6.92 seviyesinden geçiyor. Çok hızlı bir yükseliş var ve ikisi arasındaki spread, yani onshore offshore spreadine baktığımızda daha önceki dönemlerde görülen seviyeye kadar büyük bir spread açılışı yok ama görüyorsunuz aşağı yukarı ayın 14'ünden başlayarak spread'in genişlemeye başladığını yeniden görüyoruz. Bu ne kadar açılırsa Yuan üzerindeki baskı o kadar artıyor demektir. Tabii mesela bazen işte zero hedge analizleri dediğim işte Çinliler 10 yıllık satıyor vesaire gibi kaygılar var. Amerika ile savaşıyor gibi gözüküyor ama tam aksine Yuan'ı tutabilmek amacıyla, çünkü çok hızlı bir çözülme gelebilir. Eğer Çinliler rezervlerini kullanmaz, 10 yıllıklarda satış yapmazsa destekliyor kuru. Trump'ın hani Çin manipüle ediyor, serbest bıraksın demesi şu an için çok olabilecek en kötü zamanlama. Şayet serbest bırakırsa çok hızlı bir şekilde Yuan'da bir çözülme görebiliriz. Dolayısıyla her zaman söylediğim gibi burayı özellikle sepeti takip etmekte fayda var. Öte yandan Asya para birimlerine karşı dolar endeksinin seyrine de baktığımızda net bir kırılma olduğunu, hatta ADX'den, DXY'dan çok daha net bir baskı olduğunu burada görebiliyoruz. Hem yukarı trendi kırmış durumda ki 1998'den gelen bir trendti bu. Hem de gördüğünüz üzere önceki dibi de 2015 dibini de kırmış durumda. Dolayısıyla Asya para birimlerine karşı net bir dolar yükseliş trendinden bahsediyoruz diyebiliriz. Buradan Japon yenine geçelim. Japon yeni tarafında hareket aslında biraz göstererek ve hızlı bir şekilde geldi. Bu seviyelerde biraz dinlenmesini bekliyorum. Şurada gördüğünüz gibi 111,5 seviyeleri biraz problem yaratabilecek seviyeler. Dolayısıyla hafif bir düzeltme ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama daha sonra bu seviyelerin aşılarak 114'lere doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada gelecek olan satış kalıcı bir trend değişiminden ziyade Russell'da da benzer bir durum görüyoruz. Çok sert bir açıdan bahsettiğimiz için bu tarzdaki açılar genelde mutlaka sert bir düzeltme ile kendisini normale çevirir. O açıdan baktığımızda 111,5 seviyeleri takip edilmesi gerekiyor. Ama geri çekilmenin Aşağı yukarı 107.50'lerin üzerinde kalması durumunda da buna basit bir düzeltme o gözüyle bakmak ve ardından 114'leri hedefleyecek bir harekete katılmak söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Gelelim metaller tarafına. Tabii parite, 10 yıllıklar bunlardaki yataya dönüşle beraber altın tarafında da bir toparlanma çabası görüyoruz. Buradaki 100, 1200, 1206 aralığında bir destek var. Kısa vadede bu seviyelerin tutması söz konusu olabilir. Ama benim düşüncem ki kırılmadan harekete geçmeyeceğim ama bakış açım bu. Bu seviyenin kırılacağı ve aşağıya doğru çok daha sert bir satışın başlayacağı. Şu an için öncü olarak takip ettiğimiz göstergeler klasik biliyorsunuz. Altın endeksi, altın endeksinde henüz bir kırılma olmadı ama şu gördüğümüz ikili dibinde üzerine çıkmadığı sürece buradaki resimde değişmeyecektir. Daha düşük seviyeler söz konusu olacaktır. Gümüş biraz daha iyi dayanıyor diyebiliriz ama orada da zayıf bir trend var. Dolayısıyla aşağıya doğru baskının ben önümüzdeki günlerde yeniden artacağını düşünüyorum. 10 yıllıklarda hafif bir geri çekilme veya düzeltme bittikten sonra ana yön yukarıya doğru olduğu için buradaki baskı da artacaktır. Ama her zaman söylüyorum, buradaki kritik nokta Fed'in faizi arttırıp arttırmayacağından ziyade enflasyon ve enflasyon beklentilerine paralel mi arttıracak yoksa geriden mi takip edecek? Aslında altının orta vadedeki ana yönünü çizecek olan gelişmede Fed'in bu tavrı olacaktır. Gelelim petrol tarafına. Petrolde dün paylaştım. 3-4 ülkenin hala çekinceleri var. Kısıntıya girmek istemiyorlar, katılmak istemiyorlar. Dolayısıyla bu haberin çıkmasıyla beraber Reuters'da petrol tarafında da bir satış düzeltme geldiğini gördük. Ama birincisi trend açısından baktığımızda tekrar yükseliş kanalına dönmüş durumda ve hatta 200 günlük ortalamasının da üzerine çıkmış durumda. Şurada görüyorsunuz 47.05'ler 50 günlüğün etrafında dolaşıyor. Dolayısıyla geriye doğru çekilmeler 200 günlük ve şu trend kanalına çizgisini destek veya stop seviyesi olarak görmek kaydıyla bence hala alış fırsatı. Ben ay sonunda yanılmıyorsam 30 Kasım'daki toplantıdan bir kısma kararı çıkacağını düşünüyorum. Burada tabii yeterli olacak mı? O ayrı bir tartışma. Çünkü çok büyük bir kısıntıdan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda Amerikalıların da daha yüksek fiyatlardan geri geleceği kesin gözüyle bakıyorum. Ama yine de karar alabiliyor olmaları, yani mekanizmanın çalışıyor olması geride bıraktığımız dönemlere oranla farklı bir OPEC anlamına gelecektir. Dolayısıyla yukarıya doğru biraz daha heyecan yaratabilir diye düşünüyorum. Buradaki daha temkinli davranmak istiyorsak, yani önce bir Kararı alsınlar, piyasa biraz daha yükselsin, ondan sonra hareket ederiz gözüyle bakıyorsak şurada gördüğümüz bu süreklilik arz eden kontrat, roll kontrat, şurada gördüğümüz 52'li seviyelerin kırılmasını beklemek daha doğru olacaktır. Daha güvenli bir alım olur. 52'nin üzerine çıkmamız durumunda da 52 seviyeleri boyun diyebileceğimiz bölgeyi oluşturuyor. Çok daha sert bir rally ile bizi 60'lı seviyelerdeki banda oturtacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla kumar, daha doğrusu habere yönelik işlem yapmak istemeyenler burada 52 seviyesini bekleyebilirler. Herkese iyi günler diliyorum.